Hi-Fi Life'dan merhaba. Bugün sizlerle frekanslar ve dalga boyundan konuşacağız. Hoparlör sürücüsünün veya kulak zarının bir tam hareketinin bir döngü olduğunu ve saniyede bir döngünün bir hertz olarak adlandırıldığını biliyoruz. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki dalga boyları ne kadar büyük veya küçük? Eğer dalga boyunu bilmek istiyorsak saniyede üç yüz kırk dört metre olan ses hızını frekansa böleriz. Bu örnekte üç yüz kırk dört bölü yirmi bin hertz eşittir on yedi nokta iki M M S dalga boyu ve üç yüz kırk dört bölü yirmi hertz eşittir on yedi nokta iki N T dalga boyuna eşittir. Yani daha yüksek perdeli bir sesin daha küçük dalga boyu vardır ve daha düşük perdeli bir sesin uzun bir dalga boyu vardır. Düşük ve yüksek frekanslara bazı örnekler vermek gerekirse bir kontrbas üzerindeki en küçük nota kırk hertz, kemanda iki yüz hertz ve bir üçgen çalgıda dört bin hertz'dir. Daha önce de belirttiğimiz gibi insan işitmesi yirmi hertz ile yirmi bin hertz aralığını kapsar. Bunun ne anlama geldiğine dair size bir fikir vermek için bu sesi dinleyin ve en düşükten en yüksek frekanslara kadar duyun. Muhtemelen çok düşük frekansları duymamışsınızdır. Nispeten küçüktür ve bu düşük frekansları üretmek için birazcık zorlanırlar. Ve yüksek frekanslar için yaklaşık on altı kilohertz'den düşük frekansları duymamışsınızdır. Çünkü dinlediğiniz hoparlörler veya kulaklıklar nispeten küçüktür ve bu düşük frekansları üretmekte zorlanırlar. Ve yüksek frekanslar için yaklaşık on altı kilohertz'den daha yüksek frekansları duymakta zorlanan kulaklarınızdır. Ve ayrıca daha önce yüksek sesli bir müziğe maruz kalmanıza bağlı olabilir. Bu frekansların ne kadar yüksek olabileceği dalga boyunun seviyesi veya genliği ile ilgilidir. Ve bundan sonra anlatacağımız şey de budur.